Merhabalar. Hoş geldiniz canlar. Evet, Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Akrep Burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım sevgili akrepler. Bak buraya da yazmışım Akrep Burcu diye. Neyse hal, halımız o çıksın falımız. Hadi bakalım. Ay kız biraz gözyaşları var. İnşallah sevinç gözyaşları olsun. Hemen böyle gözyaşları çıktı falan diye üzülmek yok. Şöyle bir bak bakalım, hemen bir şeylere de yüreğini kabartmışsın. Neye kabarttın acaba o yüreğini? Hemen o yürek kabartısının üzerinde bir ve beş rakamları var galiba, on beş gibi. Yani hani ayın on beşi falan gibi bir durum olabilir. Önünde de bir kısmet var gibi görünüyor. Şimdi burada bize diyor ki hemen diyor önümüzdeki günlerde maddi kazançlar, yeteneklerden para kazanma, bunları dönüştürme, ilişkilerde netlik ve kariyerde bir takım açılımlar var hayatında. Burada şimdi fincanımızın dibindeki o çözülmeyi bekleyen, üzerinde düşündüğün, hatta böyle çözmeye neredeyse yaklaştığın o büyük mesele var ya, onu yavaş yavaş çözeceksin, merak etme. Şimdi diyor ki evet maddi bir destek bulacaksın. Orada bir beş rakamları ve dikkat edersen orada sanki boğaya benzeyen boğa neydi? Finansal konularla alakalı. Demek ki para konusuyla ilgili bazı durumlar var. Şimdi o meseleyi çözmeye evet yaklaşıyorsun, yaklaştın çünkü bir maddi destek bulacaksın diyor. Yani bir para alacak verecek borç belki ya da ortak finansal bir konuyla ilgili ne olabilir? Kredi, miras gibi. Yani bu büyük ağırlığı çözeceksin gibi görünüyor. E, çözülmeye yakın. Şimdi bu yoğunluk e, şimdi bir, bir taraftan da içsel gücünün ve kararlılığın da simgeliyor olabilir. Hani bir taraftan kolektife baktığımızı unutma. Bir taraftan birilerinin bir sorunları, sıkıntıları var. Ama bir taraftan birilerinin ise içsel gücünü ve kararlılığını simgeleyen bir yapı var orada. Evet, şimdi Akrep Burcu'nun mücadele etme ve kafasına koyduğunu yapma enerjisini gerçekten tam olarak yansıtıyor gibi görünüyor. Şimdi dikkat edersen e, fincanın beyaz kalmış alanlarında hep kapılar açılmış ve hep bir yollar var gibi görünüyor. Mesela hemen fincanımızın sapında şurada birbirlerine e, doğru yaklaşmış olan iki kişi, ne zamandır birbirini görmeyen birilerinin bir araya gelmesi, böyle sarmaş dolaş olması gibi. Belki de uzaklarda olan, olan birinin e, gelmesi gibi. Evet. Önümüzdeki dönemde daha açık, daha ferah bir takım fırsatlar yakalama, bir takım da fırsatlar yakalayacaksın diyor. Yeni bir sayfa açacaksın hemen önümüzdeki günlerde. İçsel blokajların var. Evet, bunlar kalkacak ve gerçekten genişleme fırsatları yakalayacaksın.
Yani nasıl kendini dönüştüreceksin, e, genişleme fırsatları yakalayacaksın. Hayatının büyük bir bölümünde net, netleşmeler ve hareket olacak diyor. Önündeki engeller bir kere kalkıyor ve ilerlemek için temiz bir yol açılıyor önünde. Hatta bir sürü başka yolların da var ama bak kendine çok güzel bir yol planı çizdin ve o plan doğrultusunda ilerleyeceksin. Biraz kafa karışıklıkların var işte. Ee, evet, kariyerinde, işinde hızlanmalar var. Beklenmeyen işlerin ilerlemesi ve bu ferah alanda gerçekleşmesi gibi durumlar var. Şimdi burada bize diyor ki, e, şimdi şuralardaki şu izleri görüyorsun değil mi? Bir sürü izler var. Bak hep birbirleriyle kucaklaşan falan insanlar çıkmış. Şimdi bu fincanın etrafından yukarı doğru çıkan izler diyelim. Yakın çevre, aile ve günlük rutinlerinle ilgili. Yani küçük çözülmesi gereken iletişim konuları olabilir diyor. Ama burada ev ve aile içindeki iletişimler artık netleşmeye başlıyor. Bu netleşme sürecinde ufak tefek kalıntılar evet olabilir ama önemsiz detaylardır. Bunları çok kafaya takmayacağız. Ancak tamamen temizlenmeleri azıcık bir zaman alabilir. Yani diyor ki önemli bir dönüşümün eşiğinde olduğun, olduğun günlerin içerisindesin. Büyük ve ağır bir konu var. Muhtemelen finansal ya da kariyerle ilgili bir hedef olabilir bu. Artık ama çözülme aşamasında. Bu çözüm hayatının büyük bir alanını ferahlatacak diyor. Şimdi maddi konular ve yeteneklerini kazanca çevirmek, mesela hobilerinden para kazanmak gibi. Buraya odağın bura olmalı. Aceleci kararlar vermekten kaçınmalısın. Ancak net ve kararlı adımlar atarak ilerleyebilirsin. Yani bu hafta senin için büyüme, istikrar seçme haftası olacak diyor. Yani büyüme ve istikrarı seçeceksin diyor. Maddi kazançlar, yetenekleri paraya dönüştürme nedir bu? Hobilerden para kazanma. İlişkilerde netlikler ve kariyerde açılımlar olmaya başlayacak. Şimdi burada diyor ki maddi ve ekonomik kaynaklarında bir takım artışlar olacak diyor. Evet, gizli yeteneklerini keşfedeceksin ve bunları ne yapacaksın? Bunları ticari girişimlere dönüştüreceksin ve para kazanacaksın. Artan gelirler, hani bu evet artan bir takım gelirler olacak ama burada harcamalarına da dikkat etmen lazım. Artan gelirlerle birlikte lüks harcamaların da artabilir. Evet, ilişkiler konularında, ilişkiler ve aşk konularında, ilişkilerde netleşmeler, netleşme isteği var. Evet, sende de netleşme isteği var ve netleşmeler de olmaya başlayacak. Ya bu konuyla ilgili ya tam istikrar, yani ya ta, ya hep ya hiç diyecek olabilirsin. Burada kesin karar alacaksın. Yeni başlayan birliktelikler, birliktelikler varsa Burada aceleci olmamakta fayda var ama bir takım sırların da ortaya çıkabileceği gibi bir durumlar var. Yani ilişkinin yönünü değiştirecek konuşmaların olacağı bir haftadasın, unutma. İş hayatında hızlanma, bekleyen projelerin ilerlemesi, kariyerde te- terfi almak ya da önemli bir haber almak gibi bir durum olabilir. Bugünden itibaren bunlar gündeme gelebilir. Yani biraz sorumlulukların artıyor olabilir ama bunlar sana büyüme fırsatları getirecek ve üst seviyeye geç, geçiş için de fırsat getirecek diyor. Yani yeteneklerine güven, onları paraya çevirebilirsin. <clears throat> Evet, yükselme. Bak mesela bir masa başında oturmuşsun, birileri seni tebrik ediyor. İnşallah bir yükselme fırsatı yakalayacaksın. Burada kocaman kulakları olan bir tavşan, burada bir bebek diyor ki çok şanslı bir yeni başlangıç yapacaksın. Sana çok iyi gelecek. Bak tertemiz aydınlık. Hani böyle sosyal çevrende bazı insan kalabalıkları, işte insanlarla görüşmek, bir arada olmak falan filan gibi durumlar var. Bayağı bir yoğunluk var gibi görünüyor. Buradaysa <clears throat> bak fincanın ortası bizim hanemiz ve tertemiz. Burada diyor ki burada ufak tefek laflar, sözler var ama akıp gidiyor, yani hiç sana bir zararı olmayacak. bir, iki, üç, dört, dört konuyla ilgili ya da siz belki de böyle dört kardeşsiniz ve bir miras konusuyla ilgili artık harekete geçeceksiniz gibi görünüyor. Bununla ilgili kendinize bir yol çizmişsiniz. Bu çizdiğiniz bu yol. Sanki sizin miras konusuyla alakalı olan şeyler dışarıda gibi görünüyor. Yani muhtemelen şehir dışı gibi uzak yerlerde olabilir. Burada büyük bir tavus kuşu çıkmış. Kuyruğunu yukarı kadar kaldırmış ama açmamış. O kuyruk açıldığı zaman büyük mutluluklar gelecek hayatına. Hemen burada önemli bir telefon görüşmesi. Muhtemelen telefona benzettim ama önemli bir telefon görüşmesi yapacaksın. Burada bir erkek var. Dikkat edersen hafif böyle sırtında kambur var. Demek ki sırtında büyük yükleri var bu kişinin. Bu kişi senin bir dönem hayatında olan biri olabilir. Aranızda bir bak elinde bir mektup var. Sana bir haber gönderecek. Yani geçmişten gelen birinin tekrar hayatına girmeye çabası gibi bir durum olabilir. Aa, sen bunu ister misin? O, orası çok net değil ama önünde bir aydınlık çıkmış. Yani dokuz, on dokuz, yirmi dokuz gibi bir iletişim olabilir aranızda. Çok fazla laflar, sözler, dedikodular var. Dikkat edersen artık böyle çok fazla laflar, sözler, dedikodular var gibi yorum yapmak istemiyorum aslında. Ama çıkmış olduğu için söyledim. Ama sana hani o dedikodular sana ne yaparlar? Hiç sana bir şey yapamazlar. Hiç seni yoramazlar, merak etme. Geçmiş, şimdi gelecek diyelim o zaman. Alt sıraya da şunlardan çekelim. Ne dersin? Aa, çok güzel. Bir değişim, bir dönüşüm. Etkileşim. Son kartımda saklı kalmış duygular. Haydi bakalım. Dur hemen şimdi seni düzelteceğim. Hı.
Hadi bakalım. Şimdi geçmiş, şimdi gelecek olarak değil de ben sana direkt direkt kartların yorumlarını okuyacağım. Şimdi bu yenilenme, gerçeklerden kaçma ve korunma. Şimdi burada bize diyor ki bir şeylerin tazelenmesi, yeni bir başlangıç yapılması ya da mevcut durumun iyileşmesi gerekliliği. Yani sabit bir enerji bu yenilenmenin sağlam ve kalıcı olacağını düşündürüyor bize diyor. Zihinsel bir berraklık veya yeni fikirler dönemindesin diyor. Evet, diğer kartımız gerçeklerden kaçma. Duygusal olarak zorlayıcı gerçeklerle yüzleşmekten kaçınıyor olabilirsin. Dişil ve değişken enerjiler bu kaçışın duygusal bir tepki olduğunu ve sürekli değişen kararsız bir zihinsel duruma işaret ettiğini gösteriyor. Evet, burada güvende olma hissi veya dış etkilere karşı bir kalkan ihtiyacı. Yani öncü enerji bu korumanın pasif bir bekleme değil, aktif olarak yaratılan bir sınır. Yani kendi sınırlarını çizmişsin ve kendini koruma altına almışsın diyor. Ee, bir alan oluşturmuşsun kendine. Duygusal güvenliği ve duygusal güvenliği sağlama ihtiyacı senin için ön planda diyor. Bir yandan yenilenme enerjisi varken diğer yandan ise bazı gerçeklerden kaçınıyorsun ve kendini koruma ihtiyacı hissediyorsun diyor. Bu değişim bu değişim arayışında bir, bu değişim arayışında olan ancak duygusal olarak kendini tam açamayan bir ruh hali diyor. Yani tam kendini açamamışsın diyor. Alt sıradaki kartlarımızsa evet, olgunlaşmak, dönüşmek, hayatına ciddi değişimlerin yaşanması. Kelebek en güçlü değişim sembolüdür. Unutma. Burada bize diyor ki e, hayatında büyük bir kişisel gelişim evresinin veya önemli bir yaşam değişikliğinin kapıda olduğunu gösteriyor. Yani diğer kartımız etkileşim. Çekici, cazibe, yoğun tutku, arzulamak. Bu kart romantik veya sosyal ilişkilerde güçlü bir çekim, yoğun duygusal alışverişin yaşandığı bir dönemi işaret ediyor. Tutkulu ve arzu dolu bir karşılaşma veya ilişkinin canlanması söz konusu olabilir. Evet, kalbini kapatmak, duygularını gizli yaşamak, e, içinden geçenleri saklamak. Bu kart etkileşim kartı ile ilgili bir tezat oluşturuyor. Yani dışarıda yoğun bir cazibe ve tutku yaşanırken kişi kendin, kendi gerçek duygularını ve kalbileri, kalbini başkalarına açmakta zorlanıyor diyor. Hayatında ciddi bir dönüşüm yaşanıyor. Bu yoğun bir tutku içeren ve etkileşimle bağlantılı olabilir diyor. Ancak bu yoğunluğa rağmen kalbini saklı tutuyorsun. Duygusal olarak tam bir açılma gerçekleşmiyor diyor. Bu açılım yani ne bileyim böyle büyük bir kişisel dönüşümün ortasında olduğunu, bu durumun hayatına tutkulu bir ilişki ya da güçlü bir sosyal çekim getirdiğini gösteriyor. Yaşanan bu yoğun ve yenileyici deneyime rağmen gerçeklerden kaçma ve saklı kalp kartları kendini duygusal olarak, duygusal olarak tam olarak açmaktan veya bu dönüşümün gerektirdiği zorlu e, gerçeklerle yüzleşmekten çekindiğini gösteriyor. Yapman gereken şey ne? Koruma korunma kartı bu dönemde sınırlarını korumanın önemli olduğunu kabul ediyor. Ancak kalbini sonsuza dek saklı tutarsan hayatına giren o yenilenme enerjisini ve etkileşimin potansiyelini tam olarak yaşayamazsın. Ee, yani neden kalbini saklıyorsun acaba? Ya da ne bileyim bir gerçekten mi kaçınıyorsun? Ya da gerçekten yenilenme istiyor musun? Koruma kalkanlarını biraz indirip dönüşümün risklerini de acaba kabul mü etsen? Evet. Kişisel bir gelişim, yani ilişki, kariyer, kişisel gelişim odaklandığını düşündüren bir açılım galiba. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Bak iki tane fal baktım sana, değil mi? Bir kehanet kartları, bir normal fal. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Bir de sizi sevdiğimi unutmayın. Bir de beğeni yapın. Beğeni yapın. O happy tuşu mu, hype tuşu mu neyse onu da basın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.